Evet arkadaşlar, geçen gün yaptığımız toplantı meyvelerini verdi ve bugün ilk golümüzü attık. Tabii ki de bir gol atmak bize yetmez. Vizyonumuzu geniş tutmak zorundayız. Bu yüzden disiplinimizi sürdürerek hatta arttırarak nasıl devam edebileceğimizi tartışmak, planlamak ve konuşmak adına bugün burada...
Kardeşim yeter, gözünü seveyim, sabahtan beri bitmeyen cümle yapmışlar ya. Otur şuraya, ne diyorsun ya?
Oğuzhan Bey.
Buyur arkadaşım.
Sen şimdi böyle uzattıkça uzatıyorsun ya. Konunun sonuna geldiğinde başını hatırlamıyor olacağız. Haliyle kalbin kırılacak, üzüleceksin.
Doğru. O zaman ben senin için özet geçeyim. Kısaca ne yapıyoruz hocam?
Boş konuşmakta üstüne yok yemin ediyorum.
Şimdi öncelikle moderatörümüz, sağ bekimiz, güvenlikçimiz Oğuzhan Bey'e bana söz verdiği için teşekkür ediyorum.
İhtiyacımız vardı sözü vermesine.
Estağfurullah hocam.
Yaptığımız son toplantı belirgin değişimler gösterdi. Bunun da meyvesini almaya başladık. Şimdi ise daha çok çalışarak oyuncunun daha fazla para kazandığı, başka meslekler yapmak zorunda kalmadığı
Vay!
ve ortalamanın üzerinde bir hayat yaşayacağı bir üst lige geçme çabamız olacak.
Hocam şu üstlük kısmını biraz açabilir miyiz? Benim çok ilgimi çekti çünkü orası.
Tabii açayım. Farz-ı misal boş zamanlarında araba tamir edeceğine sevgilinle gezeceksin.
Hey yavrum hey.
Yalnız hocam onun için bir sevgiliye ihtiyaç var. Keza Akifciğim liseden beri hiçbir kızla konuşmadı.
Arkadaşlar belki aşkı ligde de bulabiliriz yani. Bir hocamızı dinleyelim değil mi?
Yani o kadarına söz veremiyoruz tabii.
Niye hocam ya?
Orası kader kısmet meselesi be. Ha? Ama ne olabilir? Mesela araba sahibi olabilirsiniz. Akıllı davranırsanız ev sahibi olabilirsiniz.
Ne diyorsun? Ya hoca bize bunlarla gel işte.
Vallahi hocam bunu daha önce söyleseniz daha hızlı motive olurduk.
Sana gelince Umut Efendi, eğer kızgınlığın geçtiyse seninle çalışmalara başlamamız gerekiyor. Beyler, yarınki idmanın konusu savunma olacak. Oraya böyle çelikten bir duvar örmek zorundayız. İlk önce daha az gol yiyeceğiz. Ondan sonra da kazanmaya başlayacağız. Ama bu kazanma meselesini çok uzatmamamız lazım. Eğer önümüzdeki sene başkalarının yanında çalışmak istemiyorsak, kendi arabalarımıza binmek istiyorsak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
O zaman yarın idmanda görüşürüz.
Görüşürüz hoca.
Görüşürüz hocam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hepimizin arabası olursa biz paso konvoyu yaparız lan.
Dat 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 böyle kornalarla.